Oğlum bunlar çok mallar ya. Reel'de ben her iş için ticarileşmedi, marketi oluşmadı, sürdürülebilir görünmüyor diye üzülen adamım. Sağa sola da böyle anlatırım konuyu. Marketi kurulmadı tutmaz bu işlerim. Bu salaklar para kazanmamdan vuracaklarını sanıyorlar. Ben zaten para kazanılmasını meşrulaştırmaya çalışıyorum. Zira bir yerde piyasa oluşmazsa sömürü oluşur. Müslümanın bu medya sektörlerinde emeği bedavadır. Bildiğin bedava. Sadece Müslüman olmak geride başlamak için yeterse bek bir seküler olsa 500 bin gelir olacak. Baya ünlü çocuklar yurtlarda kalıp video çekiyorlar çünkü senin marketin yok. Ben kitapları ulusal çapta en fazla satan adamlardan biriyim. Sadece buna ulaşmış bir sekülerin dahi zengin olmasını yadırgamaz insanlar. Ahmet Ümit'i kasa Mercedes'te görse yadırgamaz adam. Yayın evimiz bastığı kitabı satar. YouTube'da canlı kitlem çok yüksektir. Kaç farklı sektörde parmakla gösterilecek şekilde tutmuş iş yapıyoruz. Gelmiş kazandığımız parayı hesaplıyor. Kardeş ben bile para kazanmasam ortalama olan Müslüman bu sektörlerde zaten açlıktan ölür. Barda 100 kişiye konuşan komedyen o paraları kazanır. Sen 2500 kişiyi her şehirde toplayıp kültür tarihi anlatınca bunca tantana olur. Zira yavşak parayla ilişkini kesince Müslümanların nasıl zarar göreceğini biliyor. Bir yere 2000 kişi geliyorsa orada market oluşur. Birileri kesinlikle gelir elde eder. 100 bin izlenen video aynı şekilde geliri oluşturmuştur. Sen kazanmazsan başkaları zaten o parayı kazanır. Benim kurgucumda kanalımı yöneten de piyasanın normalinin 1,5-2 katını kazanır. Daha fazla kazanırsam 5 katını kazansalar garipsimem. Zira seküler olsalar öyle kazanacaklardı. ACM'nin kanalını yöneten adam 30 liraya çalışırsa diğerleri zaten acıktan ölür. Sizin emeğiniz bedava. Benim emeğim de çapıma göre bedava. Benim parayla işim kalem ve tütün almaktan ibaret. Tatili bile olmayan adamım. Ayda 100 milyon etkileşimi olan bir adam 3'te 2'si KDV geliri vergisi komisyon versus olan 120 bine sürekli laf anlatıyorsa sen buradan onun temizliğini anlayacaksın. Bu etkileşimin onda birine yönetilmeyi kabul edersen adamın önüne dünyayı sererler. Ben salak değilim, Müslümanım. Hatta Allah rızası üzerinden pazarlık edilmeye çalışılırsa açıkça ben Allah rızası, Allah rızası, business business konseptinde bir adamım. Şu an seni business kulaklarımla dinliyorum derim. Her türlü Müslümana sosyal medya danışmanlığını bedavaya veririm ama market oluşturup ticaret yaparsan pazarlık ederken dişini sökerim. Allah rızası için yapacağım iş markete dönerse keriz yerine koydurtmam kendimi. O parayı ben bunlardan çok daha verimli kullanırım. Yaptığım işler ortadadır.
Hasılı bu İsrail istihbaratının 5. kol faaliyetini yapan parayla tweet attırabileceğin su katılmamış yavşaklara açıklama yapmayın. Siz birey olarak kendinizi korumazsanız bu toplum sizi korumaz, tüketir kenara atar. Para kazanmaktan da utanmayın. Zaten bir kazansanız 10 derler. Hey 10 kazanıyorum deyin geçin. 10 kazanıyorum deyin geçin. 10 kazanıyorum deyin geçin. 10 kazanıyorum deyin geçin. 10 kazanıyorum deyin geçin.